Evet, hepinize merhabalar. Başlık başlık permütasyon, kombinasyon, olasılık dizisinde artık 8. bölüme geldik. Permütasyondan, kombinasyondan biraz biraz bahsettik. Çarpım kuralından bahsettik ilk 7 bölümde. Şimdi bugün permütasyonla alakalı genel bir soru çözümü yapacağım. Sonrasında da tekrarlı permütasyona geçeceğim. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Sorularım TRİMAT TYT Soru Bankası'ndan sorular. Hemen ilk sorumuza başlıyorum. Bir site girişindeki kapının güvenlik şifresindeki bazı rakamlar çok sık kullanıldığı için silinmiş. Bu siteye girmek isteyen bir kişi de bakıyor, şuralar şuralar böyle silinmiş. Demek ki en çok o rakamlar kullanılmış. Demek ki şifre bununla alakalı, bunlardan oluşan bir şey diyor. En az kaç denemede kesinlikle şifreyi doğru bulmuş olur diyor. Bu arada rakamları da farklı olacak. Peki şimdi o zaman burada 4 tane kısım silindiği için ilk hanede 4 tane sayıdan birini kullanabilir. Birini kullandığına göre diğer hanede 3, üçüncü hanede 2, en son haneye de 1 rakam. O zaman ne olacaktır? 24 farklı denemede kesinlikle şifreyi doğru bulmuş olur diyoruz. Cevabımız Denizli. Evet, ikinci sorumla devam ediyorum. Gelsin bakalım ikinci soru. Ekran fotosu almak isteyenler alsınlar hemen, ben soruma başlayacağım. Sanırım almışsınızdır. Milli Piyango biletleri 6 haneli rakamlardan oluşmaktaymış. Ramazan <laughs> Ramazan çarpılmadan soruyu çözelim hemen. Son 3 basamağa çekilen numara ile aynı olan. Şimdi 6 basamaklımış bu. Son 3 basamağı çekilen numarayla aynı olan biletlere dağıtılacak ikramiyeyi kazanmayı garanti altına almak isteyen bir kişi en az kaç tane bilet almalıdır? Yani son 3 basamağı ile ilgileniyor. O zaman son 3 basamağı için buraya 10 rakamdan birini kullanabilir. Yine buraya da 10 rakamdan birini, buraya da 10 rakamdan birini. Hani farklı olacak diye bir şey yok. O zaman en az kaç tane bilet alması gerekiyor? 1000 tane bilet alması gerekiyor çocuklarının rızkından kesip. Peki sosyal mesajımızı da verdikten sonra şimdi 3. sorumuza geçiyoruz. Şimdi sunucu ve 4 yorumcunun ekran fotosu alacaklar alsın.
Katıldığı bir tartışma programında sunucu tam ortadaki sandalyeye oturacağına göre, şuraya sunucuyu oturtalım, bir rahat etsin. Otur bakayım sen böyle. Oturacağına göre bu ekip şekildeki masa etrafında kaç farklı şekilde oturabilir diyor. Sunucuyu oturttuğumuza göre elimde kaç kişi kaldı? 4 yorumcu. Buraya o zaman 4 kişiden biri oturur. Buraya 3 kişiden biri, 2 kişiden biri ve 1 kişi oturacak. O zaman ben bunları çarptığımda 24 farklı şekilde oturacağını görüyorum. Peki diğer sorumla devam ediyorum. Evet, şöyle otoparklı bir sorumuz var. Bir apartmanın otoparkındaki farklı modellerdeki araçların park halindeki bir görünümü verilmiş. Aynı renk olan araçlar yan yana veya karşı karşıya gelmemek şartıyla. Bu araçlar kaç farklı şekilde park edilebilir demiş. Şimdi daha önceki bölümlerde demiştim ki size sıkıntı olacak şeyi ayrı bir şekilde inceleyin. Şimdi bana sıkıntı çıkarabilecek olan hangisi? Şu kırmızı araçlar. Kırmızıları ayrı bir şekilde inceleyeceğim. Şimdi kırmızılar köşede olursa, köşeye alırsam bir tane kırmızıyı, kaç tane köşe var? 4. Diyelim ki bir tane kırmızıyı 4 tane köşeden birine koydum. İkinci kırmızı karşı karşıya veya yan yana gelemeyeceğine göre buraya gelemeyecek, buraya gelemeyecek köşelerde olması koşuluyla diyorum ya. Buraya gelemeyeceğine göre ikinci yanına da gelemez. Bak şuraya gelemedi. Şöyle düşün. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bir tane kırmızını buraya yerleştirdin. K1 diyeyim ona. İkinci kırmızıyı buraya yerleştiremezsin. Başka? Buraya yerleştiremezsin. Geriye kaç tane boşluğun kaldı? 3. Tamam. 2 tane kırmızıyı da yerleştirdim. Geriye kaç tane aracım kaldı? 4 tane aracım kaldı. 4 faktöriyel diyorum. Tamam. Bu sefer kırmızılar ortada olacak şekilde kırmızının bir tanesini ortaya yerleştireyim. Bak alternatif olarak sunduğum için araya artı koydum. Şöyle dizilimim şu. Kırmızının bir tanesini ortaya koydum. Yani o zaman ya buraya ya buraya geleceğine göre iki farklı durum. Birini buraya yerleştirdiysem diğer kırmızı buraya gelemez, değil mi? Karşısına gelemiyordu. Bir de yanlarına gelemiyordu. O zaman diğer kırmızı için kaç farklı durum var? Yine iki farklı durum var. İki tane kırmızıyı da yerleştirdiğime göre diğerleri serbest. Zaten aynı renk yok. 4 faktöriyel. Tamam, 4 faktöriyel parantezini alırsam buradan 12, buradan da 4 ne olacaktır? 16 olacaktır. 16 çarpı 24'ten cevabım 384 olarak bulunmuş oluyor. Peki diğer bir sorumla devam ediyorum.
Evet, üçer yarışmacının katıldığı iki takımdan oluşan bilgi yarışmasında. Aynı takımın yarışmacıları aynı masada olacak şekilde yukarıdaki sandalyelere kaç farklı şekilde oturabilir? Tamam. Birinci yarışmacı 3 koltuktan birini seçiyor. 2 koltuktan biri, tek koltuk kalıyor alternatif olarak. Bu takımın birinci yarışmacısı 3 koltuktan birini, 2 koltuktan birini, 1 koltuktan birini. 3 kere 2 6, 3 kere 2 6, 6 çarpı 6'dan 36. Tabii bir de bunlar şu koltukların olduğu gibi birbiriyle yer değiştirmesi var. O zaman çarpı 2'den 72 farklı şekilde diyorum. Peki şimdi yine güzel bir sorum var. Onunla devam edeceğim. Şimdi A noktasında bulunan karınca sadece karelerin kenarları üzerinden hareket ederek en kısa yoldan B noktasına kaç farklı şekilde gidebilir? Şimdi ben tekrarlı permütasyonu anlattığımda bunun farklı yolunda göstereceğim ama bu tarz sorularda özellikle aralardan bir yerler falan çıkarılmışsa kesinlikle sana tavsiyem toplama yoluyla saymadır. Bak şimdi karınca harekete başladı. Buraya gelene kadar şuraya bir yolu var. Buradan buraya yine bir alternatif, bir alternatif, bir alternatif. Buradan buraya da bir alternatif. Şuraya gelirken benim amacım buraya ulaşmak ya. Buradan buraya bir şekilde gider. Bir şekilde, bir şekilde, bir şekilde, bir şekilde. Şimdi köşelere dikkat. Ben şu köşeye hangi yollardan gidebilirim? Geriye de dönmüyor bu. Ya buradan geleceğim ya da buradan. Yani 1 artı 1 ile. Burada iki alternatifim var. Şu köşeye nereden gelebilirim? Ya buradan veya buradan. 2 artı 1, 3. 3 artı 1, 4. 4 artı 1. Bak bu yolu, bu metodu çok iyi öğren. Çok farklı sorularda da kullanacaksın bunu. 5 farklı yolla gidebilir. Şimdi şu köşeye bakıyorum. Bu köşeye hangi yollar gelir? Bura ve bura. 5 artı 1 gelir yani 6. Buradan buraya kaç var? Şu köşeye, şu köşeye. Bak bunu olduğu gibi buraya alırsın değil mi? Hı hı. Tamam, tamam. Şimdi peki buraya bak şu köşeye ne olur? 6 gelir ve 5 gelir. 6 artı 5'ten 11. Bu aynı şekilde buraya dümdüz gelir. 5. Burası 5 ise burası da 5 olacaktır. Bu köşeye 11 artı 5'ten 16. Peki tamam, devam ediyorum. Şimdi bu köşeye hemen burayı 5'i yapıştırmıyorum. Çünkü buraya hem bura gelecek hem de bura. O yüzden şuradan yolu devam ettireyim. Evet, 1 artı 2'den 3, 3 artı 1'den 4, 4 artı 1'den 5. Tamam, 5 artı 1'den 6. Peki burası 5 ise burası da yine ne olur? 5'i korur. 5 artı 6'dan 11. Burası da 5'i korur. Peki 5 artı 5'ten 10.
11 artı 5'ten 16, 16 artı 10'dan 26, 16 artı 10'dan 26 ve B köşesine ulaştım. 26 artı 26'dan 52 farklı yolla B noktasına ulaşabilir diyoruz. Yani böyle hani anlatırken çok uzun ve şey bir olmuş gibi ama sonuçta toplama yani. Nedir? 3-5 tane toplama yapıp B noktasına ulaşıyorsun. Güzel bir metot. Çünkü arada sadece bu boşluklar olmayabilir. Yine ileride çözeceğiz. Farklı farklı yerlerden farklı boşluklar koyuyorlar. O zaman özellikle bu toplama metodu çok çok işine yarayacak diyorum. Bugünkü son sorumdu. Yarın sizlere tekrarlı permütasyon anlatacağım. Bir sonraki videoda daha doğrusu yarın çekebilir miyim bilemiyorum. Çekmeye çalışacağım. Bir sonraki videoda tekrarlı permütasyon anlatacağım. Tekrarlı permütasyonlarla alakalı soru çeşidi gerçekten çok fazla. Olabildiğince, değinebildiğimce hepsine değinmeye çalışacağım. Şu konuyu şurada halletmenizi istiyorum. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Bay bay.